Öyle değil oğlum. Ha, ah, bak sen. Git ileri Yusuf.
Ne?
Ha, ben attım. Ben ileri gideceğim. Evet. Evet, top orada.
Ya ben kazanmak istiyorum. O zaman
Siz benim ailemsiniz oğlum.
Öyle koymayla olmaz. Tam ortaya bırakacaksın.
Sizi aydınlatmayacağım.
Hak haktır. Heh.
Niye yakışmıyor?
Evet. Oo! <laughs> Oğlum ters, diğer tarafına çevireceksin sen. Bak. Sen kendi kendine gol attın. Nasıl oldu?
Ne?
Kendi kendine attın. Bu tarafa çevireceksin. Sen böyle çevireceksin. Buraya gelecek. Hı.
Böyle mi?
Evet. Ha, öyle çevirirsen bu tarafa gelir. Hı, evet, şimdi oynuyoruz. Ha. Bak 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 bak. Ah! Seni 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 seni. Vay seni vay seni. Oh, ah, ah. Seni yaramaz seni. Bak beni yeniyor bak. Evet.
Ben de diyorum herkese.
Hı, hı. Diğer elinle o.